Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bize destek olursanız çok seviniriz. Evet arkadaşlar, Baht Oyunu dizisinin sevilen oyuncuları Cemile Baysel ve Aytaç Şaşmaz. Aytaç Şaşmaz'dan yepyeni resimler geldi. Güzel resimleri sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Kanalımızı takipte kalırsanız birbirinden güzel resimlerden haberdar olabilirsiniz. İyi izlemeler.